Evet, iyi akşamlar. O hatta iyi geceler. Evet, 5. maçımız. Burada en başta iyi mücadele etmeye geldik. Çünkü baktığınız zaman Giresunspor iç sahada gerçekten coşkulu oyunlar oynayabiliyor, iyi sonuçlar alabiliyor. Bir kere bu mücadeleye karşılık vermemiz gerekiyordu. Daha sonra da kendi oyunumuzu sergileyip iyi bir sonuç almanın planlarıyla gelmiştik. Hava iki takım için de gerçekten zorlayıcıydı. Hem bizim için hem de Giresunspor için. Ve özellikle bizim için saha şartları da son derece zorluydu bugün zemin olarak. Bunun ötesinde maça geçersek takımım bir kere 90 dakika çok iyi mücadele etti. Hiç oyun disiplininden kopmadılar. Üstüne de topa sahip olup pozisyonlar bulduk ve istatistiklere de baktığımız zaman daha iyi olduğumuz bir maçı kazanarak buradan ayrılıyoruz. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Giresunspor takımına da geri kalan maçlarda başarılar diliyorum. Evet, kenardan benim de itirazlarım oldu. Hakan Hoca'nın da itirazları oldu. Tabii ki bunlar anlık reaksiyonlar ama genel manada bunu yorumlamam için bir daha maçı seyretmem, pozisyonları yakından görmem gerekiyor. Sadece biz anlık görebildiğimiz kadar değerlendirebiliyoruz. Şu anda onun üzerinden yani sağlıklı bir değerlendirme yapacak durumda değilim. Olabilir, evet, güzel, güzel bir değerlendirme. Burada evet, üçüncü bölgeye yıktığınız oyunlarda, rakibin o bahsettiğin kapandığınız oyunlarda tabii ki hücum setleri kadar bireysel oyuncu performansları çok ön plana çıkıyor. Bizde de işte kanat bölgesinde hem Hamilton'un sakat olması, Konrad'ı bir türlü kullanamamamız, Endri'yi tam hazır olmadan sahaya sürmemiz gibi faktörler belki burada istediğimiz bireysel performanslara ulaşmamızı engelledi. Ama tabii ki böyle maçlarda daha efektif olmalıyız. Doğru söylüyorsunuz. İlk yarı çok net pozisyon bulmakta. Hatta şunu söyledim soyunma odamızda hocalarımıza. Çok evet dominant bir oyun oynadık. Ama bu dominant oyunu net ceza sahası pozisyonlarıyla desteklemek ancak 1-0'dan sonra gerçekleşti. Hem bunun çalışmalarını yapacağız hem de oyuncularımızın bireysel performansını arttırarak bu noktadaki sıkıntıyı da bir şekilde gidereceğiz. Tamam. İyi akşamlar, teşekkürler.